Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, bu haftaki ekşi mayalımız, ekşi mayalı Ramazan pidesi. Bu bölüm Ramazan bayramı özel bölümümüz olsun. Ee, malzemelerimiz dört yüz elli gram beyaz un, yirmi beş gram irmik kullandım ben. Durum buğday unu bulamazsanız irmik kullanabilirsiniz. yirmi beş gram da siyez unu. Ee, üç yüz elli gram suyum var. üç yüz elli mililitreye denk geliyor o da. Bir de yüz mililitre ekşi mayam var. Onu şu anda koymayacağım. Ee, şu anda sadece hamurun dinlenmesi için unu ve suyu karıştırıyorum. Ee, bir bir saat, bir buçuk saat dinlendikten sonra mayasını karıştırıp yoğurma işlemine geçeceğiz. Ee, şimdi hazırsak başlayalım. Evet, toplamda beş yüz gram unum var. Bu arada tam ölçüleri de aşağıya yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi suyumu karıştırıyorum una. Evet, şöyle bir karıştırdım unla suyu. Ekstra yoğurmuyorum. Sadece homojen bir şekilde karışması yeterli. Şimdi bir, bir buçuk saat bu şekilde üstünü nemli bir bezle örteceğim ve dinlenecek. Sonrasında mayasını da koyup yoğurmaya başlayacağız. Şimdi hamurumuz dinlendi bir saat boyunca. Mayayı da karıştıracağım hamura ve bir on on beş dakika elimde yoğuracağım. Ellerinizi çok hafif ıslatın ve şöyle hamurumuz iyice yoğruldu. Şimdi kap içerisinde bir yarım saat bekleteceğim. Sonrasında on gram suyunu ve tuzunu ilave edeceğim ve biraz daha yoğuracağım. Ondan sonrasında da katlamalarına geçeceğiz. Şimdi hamuru bir yarım saat rahat bırakıyoruz. Evet, hamurumuz bir yarım saat dinlendi. Şimdi on gram tuzunu ve suyunu ilave ediyorum. Sonrasında bir üç dakika, beş dakika daha yoğuruyorum.
Hamurun nasıl sıkılaştığını görüyorsunuz. Şimdi kabın içine alıyorum hamuru. Şöyle zeytinyağını birazcık her yerine bulamış gibi olalım. Evet. Şimdi bir saat sonra ilk katlamasını yapacağım. Bir saat dokunmuyoruz. Oda sıcaklığında olacak. Ee, bir saat sonra ikinci katlamasını da yapacağım. Ve sonrasında iki saat dokunmayacağım. Hamurumuz bir saat dinlendi. Şimdi ilk katlamasını yapacağız. Şöyle etrafından toparlıyorum hamuru. Bir bir tarafına, bir diğer tarafına katlıyorum. Şimdi bir saat daha bu şekilde dinlenecek. Bir saat sonra ikinci katlamasını yapacağım. Ondan sonra katlamaları bitireceğiz ve sadece mayalandıracağız. Evet, ikinci saatte geride bıraktık. Gördüğümüz gibi kabarmaya başladı bile hamur. Şimdi ikinci katlamasını yapacağım. Şimdi üzerine bir fıs su sıkacağım dışının kurumaması için. Sonrasında iki saat oda, oda sıcaklığında mayalandıracağım katlamadan. Sonra bir poşet geçirebilirsiniz e, mayaladığınız kabın üzerine. E, sonrasında buzdolabına atıyoruz. Bir on sekiz saatte buzdolabında mayalanacak. Ondan sonra çıkartıp şekil vermeye geçeceğiz. Bundan sonrasında dokunmuyoruz daha fazla. Evet, hamurumuz bayağı bir mayalandı. Ee, son katlamamdan sonra iki saat daha oda sıcaklığında mayalandırdım. Katlama yapmadan. Sonrasında buzdolabına attım. Buzdolabına da bir on iki saat mayalandı. Ee, şimdi şekil vermeye geçeceğiz. Hamuru ikiye böleceğiz. iki adet Ramazan pidesi çıkacak yarım kiloluk e, bu tariften. Daha fazla çıksın isterseniz iki katını da yapabilirsiniz. Şimdi hazırsak şekil vermeye geçelim. Şimdi öncelikle şöyle hamuru çok havasını almadan tezgah üzerine alıp ikiye böleceğim. Sıkı bir ön şekil vereceğiz öncelikle.
Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Şimdi bu şekilde tezgah üzerinde bir saat bekleyecekler. Sonrasında yağlı kağıt üzerine alacağım ve iki santim kalınlığında açacağım. Yağlı kağıt üzerinde yaklaşık olarak bir dört altı saat arası daha mayalanacaklar. Sonrasında parmakla üstüne şeklini verip fırınlamaya geçeceğiz. Şimdi bir saat bekliyoruz. Evet, hamurlarımız bir saat tezgah üzerinde bekledi. Şimdi iki santim kalınlığında açıp yağlı kağıt üzerinde bir dört altı saat arası daha mayalandıracağız. Onun için şimdi şöyle bir tanesini bir kenara alalım. Açıyoruz. Şimdi bunu şöyle alalım. Hatta şöyle elimizle de biraz inceltebiliriz. Ve yağlı kağıt üzerine koyalım. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi dört ile altı saat arası. Hava çok sıcaksa dört saat yeterli olacaktır. Üzerini bir bezle örteceğim ben. Ee, sizin de örtmenizi tavsiye ederim çok kurumaması için. Ee, dört saat bu şekilde en az mayalandıktan sonra üzerine e, yumurta sarısı ve susam çörek otuyla çeşnilendirip fırınlama işlemine geçeceğiz. Şimdi mayalanması için rahat bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, Ramazan pidelerimiz şu anda fazla bile mayalandı. Şimdi hemen üzerine yumurta, bir yumurta ve bir yumurta sarısı var şu an kasenin içinde. Şöyle çatalı bir kenara alayım. Bir saniye. Sırasıyla ben bir pideyi piştikten sonra diğer pideyi de şey yapacağım, pişireceğim. Çünkü bir adet sığdırabiliyorum fırına. Şöyle. Bayağı kurumuş bile dışı. Bu kadar bekletmiyor. Yani benim altı saat oldu bekleyeli. Dışı birazcık kurumuş bile hamurun. Şimdi elimizle şekil vereceğiz. Şöyle parmaklarımın uçlarını <laughs> biraz yumurtalayayım. Şöyle.
Üzerine susam, çörek otu. Hmm. Şimdi şöyle, e, döküm tencerem fırında ısınıyordu. Yaklaşık bir saattir iki yüz elli derecede. Şimdi tencereyi çıkaracağım ve pideyi içine yollayacağım. on beş dakika e, iki yüz kırk derecede pişecek. Sonra iki yüz otuz dereceye düşüreceğim. on dakikada öyle pişecek. Sonra Ramazan pidelerimiz hazır. Evet, Ramazan pidesi <laughs> yapmak istemiştik ama e, bunlar çok enteresan oldu gerçekten. Bir tanesi ilk pişirdiğim, döküm tencerede pişirdiğim. Yani bu balon ekmek oldu bildiğiniz. Ramazan pidesinden çok balon ekmek oldu. Ee, ötekisini normal fırın tepsisi üzerinde pişirdim. Bu da böyle bir uzay gemisi gibi. Uf, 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 ufo. Yani fazla mayaladık galiba. Ee, bir dört saat falan mayalanması muhtemelen yetiyordu bunların. Ama böyle bir garip oldu. <laughs> Garip oldular. Balon ekmek diyelim biz buna. Ramazan pidesi yerine balon ekmek diyelim. Hatta şöyle bir tanesini. Hmm. Oo. Şuna bakar mısınız? Aslında içi çok iyi olmuş. İçi çok iyi olmuş da burasına da yumurta. <laughs> Ee, içi çok iyi olmuş. Ama biraz işte dediğim gibi balon gibi olmuş. Yani balon bir Ramazan pidesi olmuş. Bir de tadına bakalım. Bir de tadına bakalım. Şöyle. Güzel aslında. Şuna bakar mısınız? Delikli delikli. Delikli delikli. Ve çok iyi kokuyor. Bir şey diyeyim mi? Ramazan pidesinden çok daha iyi olmuş. Çok güzel. Bu da bizim Ramazan pidemiz olsun. Nedir ki yani? Çok güzel olmuş. Hmm. Valla biz çok beğendik. Siz de beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.